Kafirun suresi ve anlamı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ve la entum abidun ma a'bud. Ve la ana abidun ma abadtum. Ve la entum abidun ma a'bud. Lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim. Kafirun suresi indiği yer Mekke. Mübarek beldede Mekke'de inmiş. İniş sırası on sekiz, ayet sayısı altıdır. Adını ilk ayetinde geçen ve inkarcılar anlamına gelen kafirun kelimesinden almıştır. Surede Hazreti Peygamber'in inkarcılarla, şirk ve sapkınlıkla birleşemeyeceği ifade edilmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Peki, ey inkarcılar! Birinci ayet. İkinci ayet. Ben sizin tapmakta olduğunuz şeylere tapmam. Üçüncü ayet. Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Ben sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Sizin dininiz size ve benim dinim banadır. Değerli kardeşlerim, Mekke döneminde müşriklerin Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nöbetleşe birbirlerinin ilahlarına tapmayı teklif etmeleri üzerine şöyle demişler: Ey Muhammed, sen gel bizim ilahlarımıza bir yıl tap. Ondan sonra biz de senin taptığına, senin Rabbine bir yıl tapalım dediler. Bunun üzerine inen bu surede müşriklerin şahsında bütün bütün putperestlere ilan edilmek üzere iman ile şirkin aynı şeyler olduğu, dolayısıyla ikisinin birlikte bulunmasının mümkün olmadığı, yani küfürle efendim şirkle iman bir arada olmaz. Kesin olarak ifade edilmektedir. Kesin olarak ifade edilmektedir. Son ayetle din, vicdan ve ibadet özgürlüğü, ibadet özgürlüğü efendim e, anlamı bulunduğunu dikkate alan bazı müfessirler bu ayetin hükmünün müşriklere karşı savaşılmasını emreden ayette efendim e, kaldırıldığını ileri sürmüşlerdir. Ancak bizim de katıldığımız görüşe göre burada bir emir değil, durum tespiti söz konusudur. Durum tespiti söz konusudur. Tespit ise Allah tarafından yapılmış, değişmez, kıyamete kadar geçerli bir gerçekliği belirtmektedir. Evet, demek ki e, kafir her e, surenin değerli kardeşlerim e, bir nuzul sebebi, bir iniş sebebi vardır. Bu Kafirun suresinin de iniş sebebi Peygamber Efendimiz zorluyorlar. Geldiler beş on tane inkarcı, müşrik. E, tabi Peygamber Efendimiz'i kandırmak için. Ey Muhammed sen gel bir yıl bizim putlarımıza tap, biz de senin Allah'ına bir yıl tapalım demeleri üzerine ayet-i kerime iniyor. Ee, sonunda lekum dinukum veliyedin. Onlara de ki sizin dininiz size, benim dinim bana. Evet değerli kardeşlerim, şu anda yeryüzünde de evet e, misyonerler vardır. Efendim daha bizim Karadenizlere kadar gelen e, misyonerler, Hristiyanlığı yaymak isteyenler var. Efendim kandırdıkları gençlerden efendim para karşılığı kiliseler götürülenler var. Efendim e, bu vesileyle e, biz de kendi dinimizi en güzel şekilde e, anlatacağız. Ama e, Allahu Teala Celle Celaluhu ve Teala Hazretleri bizim e, duruşumuzun dik olmasını istiyor. Bana tapın diyor. Benim Hazreti Peygamberime inanın diyor. Efendim emri bil maruf da yapın diyor Allahu Teala. Allah-u Teala'nın emir, emirlerini anlatacağız, yaymaya çalışacağız. Ama zorlama yok. La ikrahe fid-din. Dinde zorlama yok. Efendim seven gelsin. Ee, son zamanlarda da Özellikle İngiltere'de e, ve Almanya, Fransa gibi, efendim Amerika gibi, Rusya gibi ülkelerde de çok Müslüman olanlar vardır. Tabi Allah-u Teala'nın da hidayeti vesileyle. Demek Kafirun suresi e, bu şekildedir. E, efendim e, Allahu Teala okumayı, anlamayı, mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.